E hadi. Ötün bakalım.
Ne, ne ötüşü istersin canım ha? Kuş, tavuk, kedi. Ha?
Ne oluyor size kızım ya? Lokantaya girdiğinizden beri bir tribe giriyorsunuz. Ne alıp veremediniz var sizin ağayla? Hadi hadi anlatın.
Ay Fırat ne alıp veremediğimiz olacak Allah aşkına ya. Yok bir şey.
Yani ne olabilir ki?
Ya.
Allah Allah.
Evet. Deniz Tunalı siz misiniz?
Ha, evet benim.
Sizinle önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Hmm. Şey neyle ilgiliydi?
Nişanlım Haluk Er Yılmaz'la ilgili.
Nişanlım mı?
Hı hı. Evet, iki senedir nişanlım. Bu Haziran ayında da evlenmeyi planlıyoruz. Fakat sizin nişanlımla ne gibi bir münasebetiniz var onu öğrenmeye geldim.
Ay ben bilmiyordum. Gerçekten yoktu. Elinde yüzük falan yoktu. Gerçekten bilmiyordum.
Bana bak, Haluk'tan uzak duracaksın sen, anladın mı? Bunu sana bir daha söylemeyeceğim. Çok üzülürsün tatlım, çok, çok.
Bilmiyordum.
Sen kimi azarlıyorsun be? Kimi azarlıyorsun sen? Ne bilsin bu kız? Parmağında yüzük mü vardı? Sen kendi adamına sahip çık. Hem nasıl nişan o? Nasıl nişan ona buna sarkıyor? Ne?
Aa! Tabii canım, sizin gibi ucuz tipler etrafta olduktan sonra.
Ya bırak. Almamışsın, evlenmemişsin, iki yıldır evde kalmışsın, ona buna çatıyorsun. Yok öyle. Geçmiş çoktan avutuyor, uyutuyor seni. Uyan da balığa çıkalım. Ne haber?
Ay tamam tamam.
Aa yeter be! Terbiyesizleşmeyin ha! Sizin gibi seviyesizlerin yanında seviyemi düşürmeyi bilirim ben. Aa!
Sen sen ben ne yapıyorsun sen? Bırak Aa!
Seviyeme gel bakayım sen. Sen benim seviyeme gel.
Dur, dur, dur. Vallahi üstüne salarım.
Ne oldu?
Al da kendin bak.
Ay. Ay rezalet bittim ben. Allah bittim ben ya. O var ya o getirdi o gazetecileri yanında. Bunun kafasında gazeteci ne arasın ya? Amcam beni öldürecek. Amcam öldürecek beni. Hı. Öf. Ya. Amcam aç.
Hı. Hiç.
Aç. Efendim amcacığım? Gördüm, ben onları gördüm amca. Ama ben açıklayabilirim sana. Tamam. Ben geliyorum hemen. Tamam. İşte Gel.
Yok.
Gel hadi gel.
Yok yok.
Ben tek gidemem, amcam beni gebertecek. Gel, seni sever, bir iki cümle et bana gel.
Yok. Ne oldu?
Hadi.
Hani ne oldu Haluk şahaneydi? Hayatının erkeği de evlenecektin, iki günde tanıdın. Ha? Öyle olur işte. Öyle olur. Ta görüp atlayan domuz gibi olursan her şeye. Atlama her şeye.
O ne be?
Ha.
Hadi gel hadi gel. Hadi gel. Amcam beni gebertecek.
Öyle manşet olursun gazetede.
Ya tamam bir kere yaptık, üstüme yüzüme vurma yüzüme yüzüme.
Sen yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun. Yani kıskanıyor musun, kıskançlık mı desem, değil mi desem?
Kıskançlık, Fırat kıskançlık ya. Bilirsin ben seni evvel ezel kıskanırım zaten.
Oo saat kaç olmuş? Hadi bakayım yatağa hadi.
Ya.
Kızım hadi saat kaç oldu ya? Dişinizi fırçalayın.
İyi geceler.
Geceler annem.
İyi geceler çocuklar.
Recep.
Hı.
Neyin var? Böyle kaldın köşede günlerdir susup.
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Var bir şey. Ali pek bir gelir gider oldu. Ne oluyor Recep?
Bana bir şey olsa Narin kardeşlerine bakardım, parası pulsuz bırakmaz. Hı?
Recep o nasıl söz ya? Ne olacak sana? Var senin bir derdin, ne olur söyle bak biz el ele verip buluruz çaresini.
Öylesine söyledim ya. Çözecek bir şey yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.